Hadi Emir.
Bacım, bugün sen çok yoğunsun. İstersen Emre okula ben bırakayım.
Gerek yok, ben bırakırım.
İyi hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne zahmet ettin ağam, ben bir otobüse biner giderdim.
Olsun, yurda gidene kadar böyle. Sonra zaten servisle gidersin.
Sağ ol ağam.
E, dün okul nasıl gitti bakalım?
İyi ağam.
İyi, güzel.
Hadi bakalım Emirci, öğretmenlerini iyi dinle, tamam mı? İyi dersler sana.
Sağ ol ağam.
İyi dersler Mehmet.
Sana da hayırlı işler ağam.
Sağ ol.
Boran! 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 İyi misin? Yaran iyileşti mi?
İyiyim ben, sağ ol.
Dur Boran, konuşacaklarımız bitmedi daha. Geçen geceyle ilgili konuşma fırsatımız olmadı. Sana teşekkür edemedim. Benim canım için kendi canını riske attın. Her şeye rağmen.
Teşekkür edilecek bir şey yok. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım.